Benim bugün anlatacağım konu gebelik kolestazı, tanı ve tedavisi. Gebelik kolestazı, gebelikte görülen en sık görülen karaciğer hastalığı. Genellikle ikinci, üçüncü trimesterde görülüyor ve doğum sonrası hızlı bir şekilde tablo düzeliyor. İnsidansa bakacak olursak Güney Asya, Güney Amerika, İskandinavya ülkelerinde sık gözüküyor. Özellikle Şili ve Arjantin'de, Arjantin Kızılderililerinde daha sık %27'lere varan oranlar var. Türkiye'de bizim yaptığımız çalışmada %2 civarında bulmuştuk. Aşağı yukarı %1,5-2 civarında bir oran verebiliriz Türkiye için. Risk faktörlerine bakarsak öncelikle gebelikte, önceki gebeliğinde gebelik kolestazı öyküsü varsa bu %60-70 oranında tekrarlama ihtimali olduğunu gösteriyor. İleri anne yaşı, ailede gebelik kolestazı öyküsü olması, karaciğer hastalığının olması daha önce geçirdiği, çoğul gebelik bu riski arttırıyor. ART gebeliği yine risk faktörleri arasında. Patogenez multifaktöriyel, genetik, hormonal ve çevresel faktörlerin bileşimi gibi gözükmekte. Genetik olarak bakarsak bu ABCB4, ABCB11 ve diğerleri gibi hepatobiliyer transport proteinleri kodlayan genlerin mutasyonunun bu fosfolipid ve safra asit transport proteinlerinde anormalliklere sebep olduğunu biliyoruz bu mutasyonların. Ve bunun sonucunda da bu safra asitlerinin transportunda problem yaşanmakta. Özellikle ABCB4 denen bir mutasyon var. Bu mutasyon oranlarının %16'lara kadar yüksek olduğu tespit edilmiş. Hormonal faktörlere bakacak olursak yüksek östrojen seviyesi gebelik kolestazıyla ilgili. Özellikle neden bunu anlıyoruz? Öncelikle gebeliğin ilk yarısında genellikle görülmüyor. İkinci ve üçüncü yarısına özgü bir hastalık çoğunlukla. Çoğul gebeliklerde yine östrojen yüksekliği olan hasta gruplarında daha fazla. Doğum sonrası tablo hızlı bir şekilde düzeliyor, östrojen düşüyor ve OKS kullananlarda da yine kolestaz daha fazla gözüküyor. Progesteron metabolizması ile ilgili değişiklikler de ilgili gibi gözükmekte. Özellikle bu genetik eğilimi olan kişilerde fazla miktarda sülfatlı progesteron metaboliti varsa, bu gebelikte bunlardan biri, safra asitinin atılımı için kullanılan hepatik transport sistem satürasyona uğruyor ve taşınması gereken safra asitleri taşınamıyor. Tanısını klinik olarak aslında daha çok koyuyoruz. İlk bulgusu kaşıntı ve daha sonra bununla birlikte daha sonra eklenen maternal serum safra asitlerinde yükselmeyle tanısını koyuyoruz.
Kaşıntının bazı özellikleri var. Genellikle ilk bulgu ve tek bulgu, yani hasta bize daha çok kaşıntıyla geliyor. Kaşıntının bir lezyonu da yok. Bu önemli bir nokta. Primer bir cilt lezyonu yok. Ancak kaşıntıya bağlı, şu ikinci slaytta gördüğümüz gibi kaşıntıya bağlı sekonder lezyonlar oluşabilir. Genellikle kaşıntı laboratuvar testlerin yükselmeden birkaç hafta önce yükselir, kaşıntı başlar. Dolayısıyla laboratuvarı normal görebilirsiniz. Genellikle avuç içi ve ayak içi tabanında, ayak tabanında daha fazla ilk başlangıç yeridir ve genellikle akşamları daha şiddetlidir. Diğer klinik bulgular çok belirgin değildir aslında. Bulantı, halsizlik olabilir, iştahsızlık, uyku problemleri kaşıntıya bağlı olabilir. Gaytada yağlı, steatore şeklinde gayta çıkarımı olabilir. Bu yine emilime bağlı, emilim eksikliğine bağlı oluyor. Sarılık görülebilir ama çok ağır bir sarılık beklemiyoruz ve çok 15, %15-25 kadar bir hastada görülebilir. Sarılık daha ileri bir bulgu. Genellikle kaşıntıdan bir haftayla 4 hafta sonra ortaya çıkar. Bu gebelik kolestazı çok ciddi bir tabloyla hastalar gelmezler. Yani karın ağrısı, kusma, ensefalopati gibi böyle hani daha belirgin bulguları yoktur. Daha hafif kliniği vardır hastaların. Laboratuvara bakacak olursak serum safra asitlerinin yükselmesi dedik. %10 mikromol, şey 10 mikromol bölü litrenin üstü safra asitleri yüksekliği olarak yorumluyoruz. %90 hastada yükselir. Kolik asit kenodeoksikolik asite göre daha fazla yükselir. Kolik asitin yüksek olmasına ayrıca bakmamıza gerek yok. Yani total safra asitlerine bakmamız yeterli. ALT, AST de %60 oranında hastada yükselir. Genellikle normalin 2 katını geçmez. Nadiren binlere varan değerlere ulaşabilir. Bu değerlerde tabii viral hepatitten ayırıcı tanısını koymak gerekiyor. Total ve direkt bilirubin %25 hastada yükselir ama yine burada da çok mild bir yükseklik bekliyoruz. Yani çok ileri yüksek değerler beklemiyoruz. GGT genellikle normaldir. %30 hastada hafif artış olabilir. Kolestatik diğer karaciğer hastalıklarında diğer hastalıklarda diğer fonksiyon testleriyle birlikte yükselirken bu gebelik kolestazında genellikle normal kalma eğilimindedir. PT zamanında genellikle normaldir. Eğer uzamışsa K vitamini eksikliği akla gelmelidir. K vitamini eksikliği nasıl meydana gelir? Şiddetli steatoreye bağlı yağ malabsorpsiyonu oluşur ya da kolestiramin gibi ilaçlar kullanıldıysa bunlar yine K vitamini eksikliğine sebep olabilir. Ayırıcı tanıda dermatozlar akla gelmelidir. Ayırıcı tanıdaki gebelikte gördüğümüz tüm kaşıntılı lezyonlar tabii gebelik kolestazından ayrılması gerekiyor. Ama çoğunda biliyoruz ki primer cilt lezyonu var ve safra asitlerinde herhangi bir yükseklik oluşmaz. Sadece pruritus gravidarum'da primer cilt lezyonu yok, gebeliğe özgü kaşıntı. Ama bunda da safra asitleri ve karaciğer fonksiyon testlerinde herhangi bir yükselme beklemeyiz.
Yine aynı şekilde koledok taşına bağlı ya da karaciğer safra yollarına ait malignitelerde, obstrüksiyonlarda da kolestaz gelişebilir. Bunun için de üst batın ultrason yapmamız lazım. Safra kanalları dilate izlenmezse, karaciğer parenkimi normalse yine bu da bizi diğer problemlerle ilişkili olup olmadığından ayırıcı tanıda kullanmamız gerekli olabilecek bir yöntem. Ayrıca otoimmün hastalıkları var karaciğerin. Primer biliyer kolanjit, primer sklerozan kolanjit, otoimmün hepatit gibi. Bunlar yine ayırıcı tanıda akla gelmeli. Eğer ilaçlardan da birkaç tane trimetoprim, sülfametoksazol ve ampisilin gibi ilaçlar da yine ilaca bağlı kolestaza sebep olabiliyor. Gebelik kolestazının yönetimini nasıl yapacağız? Şimdi hasta zaten en çok dediğimiz gibi kaşıntılı, tüm vücudu kaşınan, işte uyuyamayan, uyku problemi olan bir hasta olarak karşımıza geliyor. Burada amacımız annenin semptomlarını azaltmak. Bilinen ciddi bir maternal riski yok gebelik kolestazın. Ancak esas problem perinatal mortalite ve morbiditeyi azaltmak. Fetal riskler daha ön planda. Prematür doğum en önemlisi. Spontan ve iatrojenik doğumlar meydana geliyor gebelik kolestazına bağlı. Safra asitlerinin miyometriyal oksitosin reseptörle ekspresyonu arttırdığını biliyoruz ve bu da spontan prematür doğumu, kontraksiyonları başlatıyor. İatrojenik de tabii bizim tedirginliklerimiz erken doğuma eğilimimiz sebebiyle oluşmakta. Mekonyumlu amniyon sıvısı, yine fetal distres, RDS ve ani intrauterin kayıp da diğer fetal riskler. Serum safra asidi 40 mikromol bölü litrenin üzerine görüyorsak bu en yüksek gördüğümüz değer olarak söylüyoruz. Bir de yani görebildiğimiz en yüksek değer 40 mikromol bölü litrenin üstüne çıktıysa bu ciddi kolestaz olarak kabul edilmekte ve bu da yaklaşık hastaların %20'sini ifade ediyor. Ani intrauterin kayıp, fetal ani intrauterin kayıp maternal serum safra asitlerinin plasentayı geçebildiğini biliyoruz ve bu eğer çok yüksek safra asitleri varsa bu yüksek safra asitlerine bağlı olarak ani gelişen fetal aritmi ya da bu plasentadaki koryonik yüzey damarlarında ani gelişen vazospazma bağlı olarak ani bir kardiyak arrest gerçekleşebiliyor. Demin de söylediğim gibi burada safra değeri çok önemli. Yapılan hemen hemen tüm çalışmalarda safra asitinin 100 mikromol litrenin üstünde olduğu hastalarda ani intrauterin kayıp oranları %6,8'e varan oranlarda yüksek. Yani %3 civarı üstünde görünüyor bütün çalışmalarda. Normal popülasyonda, normal sağlıklı popülasyonda genel ani intrauterin fetal kayıp oranı binde 3-4. 100 mikromol litrenin altında yine ani intrauterin fetal kayıp oranı genel popülasyonla aynı. Ama 100'ün üstünde %6,8 çok yüksek bir değere kadar çıkabiliyor. Özellikle bu risk artışı 34-36. Haftalardan sonra artıyor.
Tedavisi nedir? Şimdi burada demin de söyledik, ilk baştaki amacımız kaşıntı semptomunu azaltabilmek, gün hayat tolere edilebilir hale getirebilmek en azından. Ursodeoksikolik asit buradaki ilk tercihimiz. Yaklaşık kilo başına 10-15 miligram kilogram başına ile başlıyoruz. Başladıktan sonra zaten kesilmeden doğuma kadar, doğum başlayıncaya kadar devam ediliyor. 2 hafta içinde kaşıntıda tolere edilebilir seviyelere ulaşamazsak seviyemizi 21 miligram kilogram başı güne kadar arttırabiliyoruz. 1-2 haftada bir doz değiştirilebiliyor. Laboratuvar değerlerinin düzelmesi için doz arttırılmaz kesinlikle. Bu amacımız burada kaşıntı semptomu ile ilgili başarı sağlayabilmek. Laboratuvar için böyle bir arttırım yapmıyoruz. Klinik olarak gebelik kolestazı düşünülen hastada serum safra asitleri ve karaciğer fonksiyon testleri normal olan bir grup da karşımıza sıkça gelmekte poliklinikte. Yani kaşıntısı uyuyor, tarifi uyuyor ancak herhangi bir laboratuvarında bozukluk olmayan grup. Bunlarda başlayalım mı? Ampirik olarak başlayabiliriz. Yani hastayı bu bulgularla gördüğümüzde başlayabiliriz. Ya da serum safra asitleri ya da karaciğer fonksiyon testlerini haftalık ve veya, çünkü o da yükselebilir, ikisi bir de yükselebilir. Haftalık tekrar edip herhangi birinde yükselme başladığında tedaviye başlayabiliriz. Burada ampirik başladığımızda şöyle bir dezavantajımız var. Herhangi bir serum safrası yükselmesi göremeyebiliriz bundan sonra. Çünkü bu ursodeoksikolik asit başladıktan sonra yükselmeyebilir ve biz tam tanımızı koymamış olabiliriz. Şimdi ursodeoksikolik asitin gerçekten gebelik kolestazında özellikle perinatal sonuçları değiştirdiğine dair net bir verimiz aslında yok. Yani biz bunu kolestazın özellikle kaşıntı ile ilgili semptomları için kullanıyoruz. Bu yeni son yapılan çalışmalarda da göstermiş. Mesela burada bir 300 plasebo ile 300 ursodeoksikolik asit başlanan 600 intrahepatik kolestazlı hastada sonuç şöyle söylüyor ki herhangi bir advers perinatal sonuçları değiştirici bir etkisi yok ursodeoksikolik asitin ve bunu da rutin kullanımı ile ilgili yeni yeni artık acaba kullanmamalı mıyız diye fikirler meydana geldi. Yine 2021-20 yılında Cochrane'in en son database'inde şu şekilde bir conclusion var. Placebo ile karşılaştırıldığında ursodeoksikolik asit kaşıntıda azalmaya sebep oluyor ancak etkisi az. Fetal komplikasyon üzerine etkisi ise düşük. Düşük kanıt düzeyindeki veriler nedeniyle belirsiz. Yani çok net emin değiliz fetal komplikasyonları önlüyor mu? Özellikle diğer safra düşürücü diğer ilaçlar, S-adenozil metionin, kolestiramin, deksametazon ya da topikal nemlendiriciyle kombine olarak kullanılması ya da tek olarak kullanılması ile ilgili de yeterli veri yok deniyor.
Dirençli olgularda demin de söylediğim gibi bunlara başvurabiliriz. S-adenozilmetiyonin safra atılımını artırıyor ama IV kullanılması çok pratik değil. Daha çok kolestiramini biliyoruz, kullanıyoruz. Safra asitlerinin ileal emilimini arttırıyor. Şey, ileal emilimini azaltıyor ve fetal atılımı arttırıyor. Ama çok yüksek dozlarda K vitamini eksikliğine, malabsorpsiyona sebep olabiliyor. Rifampin de bununla ilgili de yeni çalışmalar var. Kombine kullanıldığında yararı olabileceği söyleniyor. Yine antihistaminikleri, yine topikal nemlendiricileri kullanabiliriz. Antenatal takibi nasıl yapacağız gebelik kolestazında? İşin en zor tarafı bence bu. İdeal bir takip yöntemimiz yok. Haftada iki kez biyopsik profille, modifiye biyopsik profille takip edilebilir. Safra asidi ve aminotransferazlar da belli aralıklarla bir hafta 10 günle bir istenebilir. Ancak akut fetal distresi önleyici ya da ani fetal kaybı önleyici bir test, bir takip yöntemi yok. Fetal ölüm saptanan olguların NST'leri de hep normal olarak bulmuş. Yani öngöremiyoruz. Tedavi başladığında maternal şikayetler düzeldiğinde fetal sonuçların da iyi olacağıyla ilgili bir kesin bir net bir verimiz yok. Dolayısıyla bunun hakkında da bilgi vermek lazım hastaya. Yani fetal sonuçların, hastanın kaşıntısı geçti. Fetal sonuçlar da iyi olacak. Böyle bir şey eşitleme yapamayız. Ne zaman doğum planlayalım? Safra asit değeri önemli. Total safra asidi değeri 100'ün üstündeki hastalarda demiştik gebelikte ani intrauterin kayıp oranları yüksek. Dolayısıyla bu hasta grubunda 36. haftada doğum planlanması öneriliyor. 100'ün altında olan grupta 36 ile 39 arasında çeşitli değişen görüşler var. Ama 36'nın üzerinde, yani 36-39 arası planlanabilir. Peki 36'nın altında doğum planlamak zorunda olduğumuz grup var mı? Onu da şöyle anlatabiliriz. Eğer safra asitleri 100'ün üstünde, bu hastada aslında 36'da doğuracaktık ama bunun yanında kaşıntısı şiddetleniyorsa, gebelik kolestazı nedeniyle 36. haftanın altında gebelik kaybı varsa hastanın daha önce, tedaviye rağmen karaciğer fonksiyon testleri ya da serum safra asitleri yükseliyorsa bu hastaları 36'dan önce ama mümkünse 34'ten sonra doğum planlamalıyız. Yani 34'ü mutlaka buldurmaya çalışmalıyız elimizden geldiğince. 34-36. hafta arasında doğum planlanması öneriliyor. Peki sadece kliniğe göre doğum planlayalım mı? Yani gebelik kolestazı klinik bulguları var. Laboratuvar değerleri normal, sonuçları ya da çıkmamış. Çünkü bazen sonuçlar çıkmıyor, bekliyoruz. Eğer hastanın gebelik haftası 39'un üstündeyse bu hastalarda doğum planlanması öneriliyor. Eğer 37 ile 39 arasındaki grupta belki hastayla konuşarak, riskler anlatılarak karar verilebilir. Doğum planlaması yapılabilir ama 39'un üstünde artık düşünmenin bir gereği yok. Yani bulgular da varsa laboratuvar beklenmeyebilir.
Bu RCOG'un intrahepatik kolestazla ilgili 2020'deki guideline'da bazı farklı görüşler olduğu için bunu da koydum. Bazı farklı böyle gebelik kolestazının safra değerine göre farklı aralıklar belirtilmiş burada. 19-39 arasında mild ICP, 40-99 arası moderate ve 100'ün üstünde de severe intrahepatik kolestaz olarak yorumlanıp 19-39 arasındaki gruba 40 haftalara kadar beklenebileceği söyleniyor. 40-99 arası 38-39. Haftalarda 100'ün üstünde 30-35, yani 100'ün üstünde pek bir değişiklik yok. Yani 100'ün üstü gördüğümüzde 36. haftada doğum planlamalıyız. Çoğul gebeliklerde ani intrauterin kaybın daha fazla olduğunu biliyoruz. Yine aynı şekilde komorbiteleri varsa, yani gestasyonel diyabet, preeklampsi ki bunlar intrahepatik kolestaz hastalarında daha fazla gözüküyor. Multifetal gebelik varsa bunların da yine ani intrauterin kayıpla ilişkili olabileceğini, doğum planlamasında bunların da önemsenmesi gerektiği belirtiliyor. Yine tedavi yapmadığımız ya da yaptığımız grubun maternal kaşıntıda belki faydası olacağı ama fetusta, yeni doğanda yeni perinatal sonuçları değiştirip değiştirmeyeceğiyle ilgili net veri olmadığını, bununla ilgili de bir bilgi, yani net bir bilgimizin olmadığını, dolayısıyla rutin olarak bu amaçla kullanılmasının olmaması gerektiğinden bahsediyor. Son olarak doğum şekline bakarsak normal doğum yapılabilir. Devamlı fetal monitorizasyon eşliğinde normal doğum yapılabilir. Sezaryen için herhangi bir bu gebelik kolestazı için bir öngörü yok. Yani rutin obstetrik endikasyonlar dışında doğum normal şekilde olabilir. Doğum sonrası peki nedir? Bu klasik olarak intrahepatik kolestazda kaşıntı doğumdan birkaç gün sonra geçmesi lazım. Karaciğer testlerinin, safra asitlerinin normale dönmesi lazım. Eğer postpartum semptomlar seyrederse hepatobiliyer hastalıklar açısından bu hastaların konsülte edilmesi gerekebilir gastroenterolojiye. Gene gebelik kolestazı geçiren hastalarda ileri yaşamlarında hepatobiliyer hastalıklar, kronik hepatit, siroz, hepatit C, kolanjitin daha fazla görüldüğünü biliyoruz. Teşekkür ederim.